Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi Recep'in oradayız. Bundan önce güzel bir video izlediniz, dönek videosu. İndirmiş kuş, yakalayamadık. Elimizden geleni yaptık. Ama kuşu geç gördüğümüz için kuş biraz yerde beklemiş herhalde biz onu gördüğümüz aşamada. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Gördüğünüz gibi Recep yine kuşlarıyla ilgileniyor. Sakin, sessiz, sedasız. Bakıyordu, aşağılara bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor.
Oraya gitti, oraya Recep abi.
Hı?
Ona gitti.
Evet, burada da Utku Reis var.
Yok mu abi bu taraf?
Babaların babası. Ee, bir önceki videoda söylemiştim. Bu arkadaşlar muhteşem bir kuş yakalamış. Ee, şimdi onu sizle paylaşacağız. Videosunu. Onun öncesinde de biraz sohbet, muhabbet edelim. Uçum videoları yapalım dedik. Herkes çatıda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Keşke onun kuşlar uçarken çekeyim size. Hep benim oradan çekiyorum, buradan çekeyim. Duydum ki. Evet, Utku meraklı. Gelip bir kameradan bakıyor. Normalde size video çektirdiğim zaman kamera haricinde her yerden bakıyor. Şuraya ineyim. Şurası tepe biraz. Recep sopayla beni öldürmezse. Evet, şu açıdan çekeyim size. Şu üstteki ne? En üstteki bizim mi?
Hangisi?
Gördüğünüz gibi uçum şov.
Kaldı kaldı. Hadi. Hadi aslanım. Vur. Hadi. Oo. Dönek. Bursa Bursa Recep abi. Görüyor musun? Aa.
Abi ne yapayım? Uçmuyor.
Hop karşıya kondu.
Kuş uçacak abi. Değil mi Hakan?
Uçacak abi. Yerde beslemeden olmaz.
Uçmayan kuşu ne yapalım ya?
Uçmayan kuş yok ya. Damızlı kuş olmuyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Hani onlar eskilerde kaldı mı?
Alacaksın hünkârı. Tavus kuşu. Bak bak Utku, Arap'ı izle bak.
Nerede?
Nerede lan?
Aa, kanatları yarım ama hayvanın.
Gördüm gördüm.
Kapatmıyorlar.
Arkadaşlar hava tutuluyor. Gördüğünüz gibi kelebekler dağıldığı zaman beş yüz tane kuş gözüküyor havada. İnenleri göstereyim. Bir o kadar da yere indi. Size tekrar
Ben Recep abiyle fotoğraf da aldım ha. Şeyi.
ne yaptın?
Fotoğraf aldım.
Teşekkürler. Evet, Recep dağıtıyor arkadaşlar. Akşam uçurması.
Yürü. Yürü.
Atmacanın sevdiği dakikalar.
En son
Bayağı kuş oldu bayağı.
Allah Recep abi akşam çıkıyorum. Çayımı kahvemi koyuyorum, içiyorum, iniyorum aşağı. Ne kaçaktan göçekten işim yok. Kaç tane uçuran abi? Allah dört yüz tane var, kaldırırız abi.
Niye dört yüz tane kuş uçuruyorsun abi? Kaçak yakalamıyorsan.
Zevki ne? Zevk işi. Ne besliyorsun? Hepsi karga hepsi.
<laughs>
Kaçakta işin yok, dört yüz tane kuş besliyor.
Ya Hasan abi senin niye kaçak işin yok abi, dört yüz tane kuş besliyorsun?
Vallahi bir zamanlar bir sabunu kaybettim.
He.
Aşağıdakiler <laughs> yakaladı. Kediyi çeker misin? Kedinin sıfatı işgal.
Senin kedi mi o?
Ha.
Arkadaşlar Utku'nun kedisi de burada bizle beraber. Utku'ya gelmek istiyor. Oradan gelemiyor.
Gel lan gel.
Utku'yu tanıyor. Bakın bakın kuyruğunu nasıl sallıyor.
Gel gel gel.
Utku'nun kedisi.
Atla oğlum. Ölmezsin ölmez.
Oğlum bırak ölür, bırak hayvanı.
Utku'nun kedisi buraya gelmek istiyor.
Manyak ya bu atlar, vallahi atlar.
Atlar, Utku biliyor. Daha önce Utku'nun kolları çok atlamış. Hep her tarafı yara bere içinde. <clears throat> Utku bu kediye evde bakıyormuş.
Bak nerede o?
Burada ama bence o, o şu anda sana bakmıyor.
Bak şu şu.
Kuşlara bakıyor.
Bak şu onun, onun şeyi abi. Şu çizgi.
Bakın arkadaşlar göstereyim. Dur biraz kamerayı geri alayım.
Ne yapıyorsun o?
Ako.
Heh.
Çizgi var.
Ako.
Hiçbir şey de gözükmüyor.
Şuraya bakmıyorsun oğlum.
Arkadaşlar şöleni çekeyim size. Kuş şöleni.
Filo filo filo.
Evet.
Filo. Yani bunu fırsatçıları çekeceğim şimdi.
Aşağıda on tane gözüküyor. Havada bin beş yüz tane gözüküyor.
Herkes fırsatçı ya.
Hü. Şölen şölen. Çikolata değil ama ha. Bildiğiniz şölen. Oo. Ya bu saatte de kaldırma be. Bu saatte de yapma be. Bu saatte ya.
He.
Yok işte gelmiyor sana.
Yazık abi ya.
Eskisi gibi değil. Alıştın eskiden. Tamam. Onlu onlu yakalıyordum biliyoruz. Bak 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 bak. Olmuyor, olmuyor yani ya.
Yazık ya.
Aynen.
Vallahi yazık.
Makineler geliyor abi.
elli yaşında
Hepsini hepsini yakalasan. Utku kaç tane kuş var ya?
Şimdi
Sende dört yüz mü?
vallahi dört yüz tane var.
E ne yapıyorsun dört yüz tane kuşu? Kaçak da yakalamıyorsun.
Zevkine besliyoruz.
Ne var?
Hepsi galiba.
<laughs> Hepsi garga mı? Daha yapacağım birader.
Bir beş yüz tamamlarsak.
E kuş, kuş e sana yabancı kendin harbi abi dört yüz kuşa.
Allah benim çatıyı biliyorsun. yirmi birinci kat sitenin üstünde bir platform yaptım güzelce.
He. Ama kaçakla uğraşmıyorsun.
Kaçaktan hiç işim.
Allah Allah. E, enteresan.
Gelsin mahalledeki çocuklara böyle
Ben senin gibi yerinde olsam
Elinle mi itiyorsun duvardan?
ma mahalledeki çocuklara böyle yapıyorum bak. Beyler alın.
aşağı mı atıyorsun?
Direkt.
Abi senin zevkin de ayrı ya.
İşim yok. Yem nasıl aldım? Yakaladım kuşları.
<laughs> Yakaladığı kuşlarla mı alıyor yemi?
He ya ne yap?
Hani yakalamıyordun abi sen?
Ya işte öyle.
Gömüyor.
İşte.
Bak şimdi çatı platform. İzin alıp sitenin üstüne yapıp kırk bin lira masraf yaptın.
Fazla fazla.
dört yüz tane kuş var.
dört yüz tane kuş var ama kaçakla uğraşmıyorsun öyle mi?
İşim olmaz.
Sen bu işin neresindesin? Zevkinde mi? <laughs> Zevkindesin.
Zevkindeyiz.
<laughs> Allah'ım lütfen.
Ya paçalat ya bir. O kameradan da güzel çıkar.
Ha?
Sana
Tamam abi.
Paçalıyı.
veririm çekersin. Güzel çıkar.
Çekerim. Paçalıyı da Recep abi bana hediye edecek. Erkek lazım bir tane. Sen aklına diş yok da.
Bu arada kuşlar aç değil ama kümesi açtım hepsi aç gibi. Dur dur öyle yapma.
Kuşun videosunu güzel çektiniz mi lan?
Ben çektim rahatına abi.
Aa, Utku çekmiş kuşun videosunu. Demek ki kuş videoda yok arkadaşlar.
Abi.
Utku kuş haricinde her şeyi çektiği için.
Recep abi alırım onu ya.
Ne uçuracaksınız oğlum?
Yok yok.
Açalım.
Dur, paçalarını
Paçalı dönek uçuracaklarmış. Onu da izleyelim. Sonra gidelim o muhteşem kuş nasıl yakalanmış onu izleyelim.
Ben bu iki salağı da alırım.
kapat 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 kümesi kapat.
Evet, şimdi bir paçalı dönek uçuralım. Ondan sonra gidelim o muhteşem videoyu izleyelim. Bakalım kuş nasıl yakalamış. Utku çok heyecanlanmış. Anlatan ata bitiremedi.
Sen de gördün mü abi kuşu?
Ha?
Gördüm kuşu.
Ya ben de gördüm de çok şey yapmadım be babuş. Utku'nun çektiği videoların da hepsini izlediniz arkadaşlar.
Bayağı video çektim. Tamam Recep abinin kümesi kilitledi, inebiliriz.
Bayağı çekti.
Bu.
Ha.
Paçaları bulamadım. Dur.
Nasıl bulamadım?
Bu, bu hangisi lan?
Utku bu kafandaki çizgiler ne? Nike'ın çizgisi mi ne bu?
Ay o paçalı değil mi abi?
Dur dur bir de bu A baskıyı alacağım. Bu değil mi? A baskı.
Değil. Yo o.
Şey diyecek zannettim ha. Utku.
O.
Bakayım. Bu bu. Tamam. Kapat kapıyı.
Evet. Arap paçalı dönekle şu siyah paçalı arkadaşlar arkada uçan.
Seyret. Konuşma seyret.
Uçsun bakalım. Tamam.
Güzel.
Seni bana bağlar.
Şey gibi söyledi. Şşş, Hababam sınıfında. Öyle bir şey var ya.
Evet. Ako. Videoda mısın?
İndireceğin zaman söyle.
Videoda mısın?
Evet.
Ben video diyeyim, ayıp ediyorum.
Tamam, biraz yükselsin atacağım abi.
Dur bekle kuşu yakalayayım. Hangi kuş? Hangisi?
Soldaki.
Şu değil mi arkadaki?
Aha, sert uçuyor zaten.
Bu değil mi?
Evet.
Senin yalnız kuş şeyde uzayda, dur yakınlaştırayım. Bakalım dönecek mi arkaya?
Versen bana ver.
Hemen çekiyorum ya bırak.
Biraz yükselsin atıyorum. Atıyorum diyeceğim, atacağım.
Bekle lan bekle. Şu değil mi? Soldaki.
Şu.
Ha, soldaki aynı.
Bak bak bak. Hah gördü.
Ah be, taşta dur.
Ah be terse kaydı.
Allah oradan gelmez.
İşte kımıldamayın, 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 kımıldamayın.
Dümdüz iner oradan. Bekle.
Ay! Yapın Batu bir iki tane. Yapamadı be.
Ha yok.
Arap'ı, Arap'ı çekebilirsin.
Arap ne?
Arap'ta motorzane.
Uhu, Arap harbiden yaptı be.
Felaket yaptı. Harbi felaket yaptı. Vallahi çok güzel yaptı.
Vallahi Arap güzel döndü de yakalayamadık arkadaşlar. Uzak çekti kamera. Benlik bir şey yok. Kamera uzak çekti. Hadi görüşürüz beyler.
Hadi sana.
Abi dört yüz kişi niye besliyorsun?
Onu bunu boş ver. Geçen bir Miro baskı kaldım.
Ya abi sen kaçakla uğraşmıyordun.
Hemen çocuklar attım öyle. Koştum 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 koştum.
<laughs> E çocuklar nasıl alıyor?
Attım aşağı.
Bantlayıp mı aşağı atıyorsun abi?
Yok sallık kanatlara çık.
Ha yakalarlarsa çocuklar. İyi abi senin de kalbin güzel be abi.
Aynen.
Bak o önümüzdeki bir, bir iki hafta içerisinde şeyi de uçuracağım.
Ha.
Kelebeğimi.
Hangi kelebek?
Kanatları geldi. Yani kanatları az kaldı.
Hangi kelebeğin öyleyiz?
O kelebek hangisi ya?
Bu kelebek çok güzel dönüyormuş arkadaşlar. Bunu da izleriz.
Dönek gibi, dolapçı gibi, değişik. Paçası dönek gibi yuvarlıyor abi bu.
Paçası dönek gibi dönüyor. Bak kanatlarım bir tane burada var. Eksik bir de burası var. Kanatları eksik bak. Bunu izleteceğim abi.
Göreceğiz. Hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Hadi gidelim o muhteşem kuşu nasıl yakalamışlar.
Of of.
Ve e, muhteşem kuş neymiş? Beraber bir bakalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi gidelim bakalım ben yokken Utku ile Recep nasıl yakalamışlar. Ee, heyecan dorukta mıymış? Recep'i ilk defa böyle göreceksiniz. Yani milyonda bir yakalanacak bir kuş gerçekten. Her kuşçuya nasip olmaz. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hadi gidelim o videoyu izleyelim. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Desteğinizle bir yorum. Abone olmadan bu videoya denk gelen arkadaşlar videoyu izleyip çıkmayın. Abone olmak paralı değil. Sizden rica ediyorum. Bakıyorum böyle çok abonesi olmadan izleyen var. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir tane bango indirdik. Kuş bakın şurada. Sarı kuyruk kuşta gaga göz yok. Hiçbir şey yok kuşta. Par parıldıyor parıldıyor bakın. Şurada arkadaşlar kuş görüyor musunuz? Sarı kuş çok güzel bango. Acaba abi şimdi onun içinden geçecek. Şöyle göstereyim. Ha, kuş atlayacak vallahi suya atlayacak. Acaba abi su gösterdi. Çok mükemmel bir bango. Ha?
Hayvan susamış.
Susamış susamış. Çok mükemmel bir bango.
Kepçeyle alabilir miyim acaba onu?
Alırsın bence.
Hı? Dur bakalım inerse şey yaparız ya.
Acaba bu bunu göndermeyelim ya.
Ha?
Bunu göndermeyelim.
Bilmiyorum.
Bence hiç gerek yok. Bakın bango şurada arkadaşlar. Orada duruyor. Nerede lan şu an?
Çok kötü yere indi ya.
Kuş buradaydı.
Çok güzel ama sarı kuyruk.
Şuradan. Şu kuşta gaga yok, göz yok ya. Acaba abi aslında alırsın ya, çok rahat.
Kepçeyle mi?
Çok rahat alırsın. Ben de alırım, sen de alırsın.
Abi çok te tehlikeli yer.
Pat diye koyarsın bence. Aa, açlıktan ölüyor.
Yemeği, yem yedi mi?
Tamam. Aç. Şu an şu an yeme yok. Yem yanına kadar gitti. Koşturuyor şu an yeme. Şu an yiyor abi.
Yiyor mu?
Aç köpek gibi yiyor.
Nerede?
Şu an kuşların içinde yem yiyor.
Tamam.
Kafayı çıkartıyor. O hala yem arıyor. Sürüngen gibi.
Nerede? Göremedim kuşu.
Şu an arkada bir tane mısırın peşine koşuyordu.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü? Ölüyor açlıktan. Bakın arkadaşlar orada kuş. Vallahi geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi burada. Bak şimdi Recep abi ne yapalım biliyor musun? Ben şöyle bir yem atayım.
Dur dur ben elle yakalayacağım onu. Dur.
Kuşlar biraz... Aa geldi Recep abi.
Bak kaydı, şey yapmam onu, kaçırmam. Hani lan nerede?
Burada burada abi, önünde görmüyor musun?
Ha.
Recep abi çok tehlikeli. Recep abi aldın onu, aldın onu.
Ya burada mı lan? Göremiyorum.
Aa önde ya. Koydu! Koydu! Zevk uçuruş hesabı. Koydu bangoya.
Of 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 of.
Allah çarpsın bangoya gel. Gel şöyle senin profil fotoğrafı alayım.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Hazine koyduk arkadaşlar. on numara beş yıldız.
Evet arkadaşlar.
Gözlere bak abi kuştaki ya.
Çok güzel, bir de genç kuş ha.
Çok mükemmel bir kuş. Ama uçmaz o burada. Uçmayacak.
Ha yok yok uçmaz.
Aşağıda erkek lazım zaten bir tane.
Aynen öyle.
Aşağı sarı kuyruk cümletten hayırlı olsun bize. Şöyle on numara.
Kuş dişi bu arada.
Dişi mi?
Dişi.
Sıkıntı yok, dişi de lazımdı abi. Aşağıda eşi var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Tamam, videoya şey yapma. Fazla uzatma, daha çok kaçak olacak çünkü.
Aynen arkadaşlar. Bir dahaki bu birinci bölüm olsun.
Şimdilik durdur. Evet.
Diğer bölümde şu an sarı baska gidiyor alttan tam baba, gördün mü?
Bayağı bir kaçak var. Gördüm. Sen durdur videoyu.
Evet arkadaşlar, bu birinci kısım olsun. İkinci kısımda görüşürüz, görüşmek üzere.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.